Ben arkadaşlar biliyorum ironik gelecek size ama ya ben hayatımda ilişkilerimin fotoğrafını paylaşmam. Hatta bir şeyler yaşadım insanı takip bile etmem herhangi bir platformda. Ya nefret ediyorum öyle detayları paylaşmaktan. Hiç yapmam yani. Biliyorum komik gelir size. Erlik'in kral kral muhabbetini ama hiç yapmam. Nefret ederim abi, o benim özel hayatım. Yapanları da tam olarak şey yapamıyorum. Hani anlayamıyorum her zaman ama ben yapamam.
Sos sosyal medyada hiçbir şey paylaşılmaz. Yakın ailenizle paylaşılmaz hiçbir şey.
Evet ve sonsuza kadar orada kalan bir şey oluyor. Anladın mı?
Bak iki, iki şey söyleyeyim sana. Ben benim arabamın markasını söylemiştim bir yayında. Vallahi sıfır art niyetle soruldu söyledim.
Hı hı.
O zamanlar yeni yeni yayın açıyorum. Bir hafta sonra trafik kazası geçirdim. Bak bir hafta sonra trafik kazası geçirdim.
Geçmiş olsun. Hatırlıyorum. Bahsettiğin bu bahsettiğin değil mi?
İkincisi
Yusuf Hoca, Yusuf, Yusuf amcayla e, şeydeki.
Evet evet yayın yapacakken.
Hı.
Bak direkt bir hafta sonra. İkincisinde başka bir şey yaşadım. Onu söyleyemem. Yine bir şey söyledim yayında. Bayağı şey yaptım, çıktı benden. Nazar olduğunu biliyordum. Bak ben inanıyorum bu arada. Hani millet yazıyor nazar. Benim için yüzde yüz bak yüzde yüz. Yüzde yüz bak yüzde yüz o kadar gerçek. Salt bilimsel bir gerçek nazar, anladın mı benim için? O kadar yani.
Bence değil ya.
Bak salt bak o kadar yüzde yüz benim için. İstediğiniz kadar konuşun yüzde yüz.
Yok.
Ben şahit de oldum, gördüm de. Hani bu tarz insanlarda var. Şahit oldum ya, gördüm amına koyayım. Bunun ama bu kadar şey üzerinden etkilemesi, hani anonim olmana rağmen etkileyebilmesi normalde gö- gördüğü zaman oluyor, anladın mı? Yani ben onunla alakalı sanıyorum.
Hı.
Hani gördü işte kötü bir enerji falan neyse artık oradan oldu gibisinden. Abi istediğin kadar saygın azalsın benim için yüzde yüz bir gerçek. Nazar konusunu tartışmam bak. Bak tartışmam.
Yani
Abi yok, kapalı benim için. Nazar konusu benim için kapalı. Salt bir gerçeklik. Yani dini tartışırsın, nazarı tartıştırmam.
yani şunu şöyle şöyle diyeyim sana. Şöyle diyeyim sana. Mesela şu anda acayip zor bir dönemdeyim ben, tamam mı? Böyle e, yapımın emanet edildiği hesap kitapçılar kendi kendilerine kötü niyetli değil ama bazı şeyleri hatalı yaparak işte yönetmenimize yansıtmayalım, o yaratıcı şeylerle uğraşsın diye saçma sapan krizler yaratmışlar ve böyle bu oyunculardan ekibe kadar herkese yansımış durumda falan.
Hı.
Acayip stresli böyle sabah akşam stres. Konuşmalar, planlamalar, durum, teyak, işte teyakkuzda durup çözme falan. Ama bir an bile ben nazar demiyorum. Ben diyorum yani tamamen ee, bir savaş açıldığı zaman her şeyin ters gitme olayı. Yani nazar diyemem, anladın mı? Hani?
Murphy'nin kanunu. Tamam bak Murphy's Law.
Murphy'nin kanununun tezahür etmesi gibi bana daha çok geliyor.
Ben her şeyi nazara bağlamıyorum. Onu demedim. Ama senin işte ne bileyim mutluluğunu, iyiliğini falan gören bazı insan benim için net ya, net.
Tamam da tamam da yani kainat o zaman o zaman o zaman o zaman senin inandığın tanrı, o zaman senin inandığın tanrı neden böyle bir senin önüne zorluk çıkarıyor ki sen hak etmediğin şekilde sırf başka birisi sana şerefsizce düşünüyor diye.
Net etki ediyor abi. Net etki ediyor. Abi o insanın yaptığı, insanın yaptığı, Tanrı'nın yaptığı bir şey değil inanca göre.
Ya
Bak şunu söyleyeyim.
o zaman hı.
Bunu da hani sana kalkıp da din bazında şuradan olur buradan diyecek değilim. Benim birebir gözlemlediğim, benim için net tecrübe, salt tecrübe. Bakın şunu da söyleyeyim size.
Hı hı.
Kendiniz deneyin. Bir işi yaparken çevreye anlatın.
Bir de hiç kimseye anlatmadan sonuna kadar bekleyin bir iş yapar. Anlattığınız zaman her defasında o işte sıçacaksınız. Olmayacak o iş. Bak anlattığınız an ağzınızdan çıktığı an sıçacaksınız. Olmayacak. Deneyin bakın amına koyayım ya. Deneyin. Vallahi deneyin. Bak bir kişi bile olsa anlatın, sıçacaksınız. Olmayacak o iş. Patlayacak. Kimseye anlatmayın sonuna kadar. Bittiğinde anlatın, olmuş olacak o iş. Bak net. Yüzde yüz net benim için bu. Tartışmaya kapalı.
Yani bir şey demiyorum.
<chuckles> Sanki f- fizik kanunu anlatıyor laflara bak.
Bugün.
Ha geldi geldi Evrim Ağacı tayfa. <chuckles> Ciddi ciddi yazar şimdi. <chuckles>